Ben bir kızlara bakayım.
Arkadaşlar bak şimdi bak AYDEDE Elektriği'nin size yeni videolar geliyor. Otobüsü çektim Bakırköy'e giderken. O video gelecek. Bir otobüsün içine çektim, bir de şey çektim gençler. Otobüsün alt katını çektim. Bir de okula yürürken çektim. Arkadaşlar biz bugün nereye gittik biliyorsun değil mi Bakırköy'den? Biz oradan Taksim'e, oradan bir tane dolaşan bir tane lapına bindik, gemiye bindik oradan. Bugün AYDEDE Elektrik 3, bugün ayının kaçı? Bir dakika.
Ellerini güzelce yıka, çok kirlenmiş ellerin.
Evet.
Çok kirlenmiş. Güzelce sabunla ellerini geç.
Arkadaşlar biz bugün Ekim Kasım ayında biz Helibot'a biz Lapul'a gittik biz. Taksim Karaköy'e indik. Biraz orada elektrikçilere biraz tur attık. Eve yine gelmiş bulunmaktayız. Biz de Bahçeşehir'e gitmek için 70 artı ev var ya, dolum dolum kalabalıktı gençler. Yani. Otobüsü de çekemedim bir de Taksim otobüsünü. Taksim otobüsü de komple kapalı kalabalıktı gençler. Şimdi biz ellerini yıkamaya gideceğiz. Bu videoyu bitiriyorum. Bu videoda otobüs videosu geliyor. O videoya dikkatini iyi bak. Annen Lopul'da çekmişse Lopul'un videosunu da atacağım bak size. YouTube'dan. O videolarını da takipçi izleyeceksiniz. İzleyin, izleyin. Ben videoyu kapatıyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.